Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde büyük bir kraliçe ailesi varmış.
Bu kraliçe kızı olacağı için çok mutluymuş. Hatta kızı için çok güzel bir oda bile hazırlamış. Ancak hastaneye gittiklerinde kızını, kızının öldüğünü söylemişler ve kızını karıştırıp başka birine vermişler. Kraliçe bu duruma çok üzülmüş ama kızının odasını hep bir başucunda, ay, bir köşede saklamış. <laughs> Asla orayı bozmamış. Yıllar sonra kraliçenin oğlu doğmuş ve onun için de bir oda yapmış. <laughs> Oğlu da odada yaşıyor. Oğlu da odasını çok severmiş. Vallahi hiç de sevmiyorum abi. Günlerden bir gün bu kraliyet ailesinin kızları kendisini onun kızı temiz, temizlikçinin kızı sanarken hem temizlikçi bunun kraliçenin kızı sefil bir hayat sürüyormuş. Ama kraliçe hala kızının bir yerlerde yaşadığına inanıyormuş. Kraliçe sadece kraliçe aile, yani kraliyet üyelerinin üstünde şimşek deseni olurmuş. Ve bu yüzden de bir gün kızının üst, eğer, üst, eğer, eğer üstünde <laughs>
Ben diyeyim mi?
ve bu yüzden de bir gün eğer şimşek desenli birini görürse onun kızının olacağını bildiği için hala bir umudu varmış kraliçenin. Ama babasının bir umudu yokmuş. Öldü deyip duruyormuş. Öldü öldü anla artık öldü. A- Neyse ben daha fazla konuşmayayım arkadaşlar. Ve şimdi sefil hayat süren kızlarının yaşamına bakalım. Ve kraliçenin ablası sandığı o kişi. Aslında ablası değil. Öz ablası değil yani. Ve işte kraliçenin kızı. Ay kızım hadi okula geç kalıyorsun, çantanı al.
Ablam niye okula gitmiyor?
Kızım ablam bugün hastalandı. <coughs> Yani onu doktora götürmeye çalışacağım da param da yetmiyor. Nasıl götüreceğimi bilmiyorum. Neyse bir şeyler yapacağım ben onunla, nane limon falan. Kızım gel sen içeri. <laughs> E, görüşürüz kızım.
Görüşürüz anne.
Kraliçenin kızı tuvalet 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 geçerek yoluna devam ediyordu.
Ay okul yolu neden tünelden gidiyor ya? Arabalar geçmez mi tünelden?
Ve sonunda okul denen yere varmış.
Benim, ben de neden her gün çantam böyle takıyorum?
<laughs> Bu ne ya abi?
Her gün bir sanki
Kafasına geçirmiş ya. Bu kadar da özensiz olunmaz abi. Bu ne?
Sanki siz çok özenlisiniz. Saç attı. Kuş yuvasına benziyor kafam.
Seni döverim kızım. Gelin kızlar, mevzu var. Ya gel dövelim hadi. Kanka iyi misin? Geliyorum. Bana bak kızım, saçını başını yoldurtma bana, tamam mı?
Fakiriz diye güçsüz olduğumu mu zannediyorsunuz?
Öylesin çünkü.
Aa, anneciğim.
Kanka iyi misin? Ya defolsanıza ya, kankamı salın.
Şimdi bak üflerim ben bunu uçar.
Ya vallahi kanka ben de üflesem uçarlar. Hof. A-
<laughs> Yardım edin birisi beni
Şaka yapmıştı. Kanka. Kankamı bir daha uçurursanız sizi gebertirim. Ne oluyor ya? Allah Allah.
Siz niye uçmuyorsunuz?
Salak kız. Harbiden salak ya. Neyse kanka sen bunları boş ver, ben yerime geçiyorum. Bence ama yine de kafana onu takmamalısın.
Neden benim yanımda Portical oturuyor?
Sana ne be? Hem sen sonradan geldin. Öğretmen birazdan gelecek. Evet çocuklar.
Efendim, pardon, günaydın, pardon, iyiyiz öğretmenim. Yok, evet demişti değil mi?
Kızım nasılsınız diye sormadım. Neyse. Evet çocuklar, bugün matematikte nerede kalmıştık? Hangisini istiyorduk en son? Cevap versenize.
Öğretmenim matematik bilgini işliyorduk.
Test kitabını sormuyorum kızım. Hangi konudaydık diyorum.
Çarpma.
Çarpma mı?
<laughs>
Liseye gidiyorsunuz kızım. Ne çarpması? <laughs>
Hadi.
Neyse size en baştan çarpma öğreteceğim. Siz onu da bilmiyorsunuz. Evet. beş çarpı beş. Hocam ben çok basit. Hocam ben ben.
Ben.
Portakal söyle.
Ben.
Hocam yirmi beş. Aferin Portakal.
Portical senin sesine ne oldu? Aşk uçmuyorsun.
Peki on çarpı on. Kim kaldırmak ister? Kimse kaldırmıyor.
Ben ben.
Söyle bakayım.
Yüz.
Evet kızım, aferin.
Gerçekten.
Şimdi beş çarpı ay onu söyledim. altı çarpı altı kim söylemek ister? Hocam ben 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 ben. Hocam ben hocam ben. Sen söyle Şimşek. Hocam altı çarpı altı mı demiştiniz? Evet. otuz altı hocam. Babamın bıyığı yolda kaldı. <laughs> Ne diyorsun Şimşek? Şey hocam bunu söylememem gerek.
<laughs> Allah'ım ya, Allah'ım ya. İlkokulda biz bu ne ya? Neyse tamam, çıkın hadi çıkın. Tamam.
Teneffüs mü? Ders mi bitti?
Yeter. Teneffüs bitti, ders gidin. Okul evden git. Ok, eve gidin la eve.
<laughs> Okula gidin.
Sıkıştı, dövelim şu kızı. Aynen kanka. Kankamı dövecekler, kankamı dövecekler.
Öyle.
Gelsene sen bir buraya. Gel gel. Abi abi.
Kafanı.
Dur bekle. Gel gel. Gel. Aa! Bu ne ya? Bir şey çarptı. Bir şey çarptı. Bu şimşek deseni ne ya? Allah Allah. Kanka kanka geldim, seni dövüyorlar mı? Kanka neredesin? Ay evi burası mı kankamın ya? Ne kadar kötüymüş. Dur bir bakayım için.
Ben bugün evde
Hoş geldin kızım. Niye bugün erken geldin?
öğretmen bize çok kızdı.
Ne dedi?
Şimşek çünkü anaokulu gibi davrandığı için şey <laughs> altı kere altıyı sordu öğretmen.
Hı.
O kadar kolay yani lisede olmamıza rağmen. Dedi ki otuz altı dedi, pardon babamın bıyığı yolda kaldı dedi.
Kanka geldim. Ha, ah, kanka.
Kanka kapımızı nasıl kırdın? Doğru ya, bizim kapımız yoktu.
Kanka siz bu kadar fakir miydiniz?
<clears throat> Yes.
Şey pardon efendim, merhaba. <laughs> Merhabalar, sizler nasılsınız değil mi?
Abla selamun aleyküm. Hast, hani hastaydın, yatağında yatmıyorsun. Ha, doğru, bizim yatağımız da yoktu.
İyileştim kardeşim.
Ne ara iyileştin ya? Bir saat oldu.
Nane lemon içtim ve iyileştim.
<laughs>
Aa, ablam mı vardı senin?
Evet.
Hmm, ne kadar güzel. <laughs> Merhabalar.
Sen.
Merhaba kızım, merhaba, geç otur. Gerçi koltuğumuz yok ama. Ee, hiçbir şey yok.
Bak biz böyle yatıyoruz. Çok güzel. Değil aslında.
Ee, neyse ben gideyim. Hadi kızım yatağa yatağa, gece oldu.
Anne yatağımız yok.
<laughs> Ay neyse, yere yere hadi, gece oldu hadi. Hadi yere yere. Of.
Abla bugün yanıma gelsene okula. Beni dövüyorlardı, sen onları <laughs> döv.
Hadi kızım sabah oldu, al şunu. Abla gelsin mi seninle?
Gelsin anne dövecek. Pardon yani geleceksin ben.
Geleceğim. Döverim ben onlara lan. Hayırdır?
Tamam.
Hadi.
Kraliyet ailesini çok sevdiğim için <laughs> resmini çiziyorum. <laughs> Onlar gibi bir aç dimdik çok havalı konuşuyorum. Ya da e, kötü mü oldum sanki? Evet, normal konuşayım.
Çok güzel çizdim.
Ay salağa bak ya. Salak Sey. Sen hala Kraliyet Ailesi'nin resimlerini mi çiziyorsun?
Evet.
<laughs> Ya tipe bak, çok çirkinler.
Beğendiniz mi?
Bu ne ya? Çöp adam çizsen daha güzel olurdu. <laughs>
Çöp adam çizseydim sizi çizmiş olurdu.
Sus lan. Siz kimsiniz de benim kardeşimi dövüyorsunuz? Kimsiniz siz? Siz kimsiniz? Aa, şey, bunlar çok uzunmuş. <laughs> Kardeşim. Niye bunların uzun olduğunu söylemedin? <laughs> Şey ablalar.
Abla onlar uzun değil, sen fazla kısasın.
Şey, ben gideyim en iyisi. Bize ablasını çağırmış safsana. <laughs> Ay, neyse biz gidelim. Evet çocuklar, çarpmaya devam edeceğiz. Çünkü siz hiçbir şey bilmediğiniz için. Evet. Böyle. sekiz kere sekiz. Kimse söylemiyor mu gerçekten? Bu kadar mı salaksınız ya? <laughs> Gerçekten bu kadar salak olamazsınız. Lisedeyiz.
Öğretmenim, canım benim, canım benim.
Kızım geç!
Ben biliyorum. sekiz kere sekiz, yüz. Yok değil değil mi? Pardon öğretmenim, seksen bir miydi?
Yok başka bir şey soracağım, olmuyor böyle. dört kere dört. Bunu bilin bari. <laughs> Söyle çiğ köfte.
Öğretmenim ben biliyorum. on altı.
Aferin. Bir an niye durduysam. Neyse. yedi kere altı. Hocam ben. Hocam. Hocam. <laughs> Söyle Şimşek'cim. Um, yedi kere altıymışsınız değil mi? yedi kere yedi kırk iki. Ay, yedi kere altı kırk iki. Nereden geldi bu bibiki? Ay bunu da dememem gerekiyordu hocam, özür dilerim. Ya bibiki ne oğlum ya, kendi uydurmuş bir de dememem gerekiyor. Ya aklımdan hep böyle şeyler geçiyor hocam. Kanka vallahi rezil oldun. Seninle arkadaş olmayacağım artık böyle gider. Ya sus ya. Ya gidin evinize gidin, Allah'ım beni sinir ettiler yine, gidin ya.
Öğretmenim, canım benim, canım benim.
Abla niye beni korumadın?
Ne oldu kızım?
Beni dövüyorlardı okulda. Ablamı korusunlar diye çağırmıştım. Ablam onların yanında minicik bebek gibi kaldığı için korktu gitti.
Ya kardeşim niye söylemedin onların benden uzun olduğunu?
Onlar uzun değil ki, sen miniksin abla. Ben bile senden daha uzunum ablacığım.
Ya evet ya, şaka gibi. Kızım bu arada seni kraliyet ailesinden çağırmışlar. Herhalde öğretmenler hepsinin onların resmini çizdiğini görmüş. Kraliyet ailesi de seni çağırmak istemiş. Sana bir küçük bir ödül vereceklermiş.
Tamam.
Yarın gidersin sabah. Hadi iyi geceler çocuklar. Yatağınıza, ay, yerlere yani.
Yere yere.
Ve küçük kızın beklediği zaman gelmişti. Çok heyecanlıdır, o yüzden gece uyuyamamıştır. Artık sonunda kraliyet ailesinin yanına gidecektir. Düşünebiliyor musunuz? Uyuyamıyor, uyuyamıyor.
Ben dayanamıyorum. Gideceğim.
Aa, navigasyonu bilmiyorum. Neyse.
Öre, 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 öre. Ay ne oldu ya, tavuk bile garip gizli. Neyse.
Ben gidiyorum.
Kızım, kızım, kızım çantanı unuttu. Kızım.
Beni çağırmışsınız da içeri girebilir miyim?
Efendim biri gelmiş, sizi çağırıyor. Ne? Kim? Ha siz galiba bir tane çocuk hep sizin resminizi çiziyor diye çağırmışsınız ödül vermek için de o gelmiş. Ha al içeri, al al, çok severim çocukları. Çıktı. Merhabalar küçük hanım, içeri girebilirsiniz. Merhaba tatlı şey, sen de değil mi bizim resimlerimizi çizen?
Evet.
Yani buraya geldiyse kim olabilir ya benim bu kadının sinirimi bozuyor. Neyse. Aa, bak arkamdan konuşursan düşersin öyle işte. Neyse sana hadi gel bir hediye vereceğim şimdi.
Burada ölmek mıydı?
Yani aslında bence ölmedi. Bence hala yaşıyor. Ben inanıyorum hala yaşadığına. Gel. Sana hediyem, yani bence aslında yaşıyor ama şu an olmayan kızımın odasından istediğin bir şeyi alman. Alabilirsin.
Annem bu kupayı satsam çok zengin oluruz. Annem çok sevindi. Bunu alacağım.
Tamam.
Sahte mi peki?
Gel bakalım. Hayır tabii ki de gerçek altın. yüz milyon dolar ediyor. Bir dakika bir dakika. O da ne? Senin arkanda şimşek izi mi var?
Evet.
Bunun ne anlama geldiğini biliyor musun?
Hayır.
Sen benim kızımsın. Ne? Yok yok ya, bence o değildir. Öldü çünkü yani ben inanıyorum öldüğüne. Ah! Sen bizim kızımızsın. İnanmıyorum. Şu saçma, <laughs> şu saçma sesi yapmasana. <clears throat> Sen benim kızımsın. İnanmıyorum, inanmıyorum sen. Canım kızım benim. Ay, artık burada yaşayabilirsin.
Sanki şurada başka bir kapı daha var. Orada kimin odası var?
Şey o kardeşin.
Bakmak istiyorum.
Şey, şey onun odası biraz neyse. Boş ver. Selamünaleyküm yıllardır kayıp olan ablam.
O, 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 da, a, a, e.
Galiba ben bu ablamla anlaşamayacağım. Konuşmayı bile bilmiyor.
Odam çok güzel değil mi?
<laughs> Pardon ama. Neyse. Ne kadar güzel.
Gel kızım, taç giyme töreni yapacağız, gel.
Hı. Dur be.
Artık her, bütün herkesi toplayacağız ve burada senin taç giydiğini görecekler.
Dur be. Dur be. Üvey anneme haber vereceğim. Anne!
Aa, aa, aa!
Sen benim gerçek annem değilmişsin. Kraliyet annesi.
Ah!
Benim annemmiş bak bana şimşek sembolü var. Bay bay ben artık onlarda yaşayacağım.
Bari çantanı alsaydın kızım.
Onlar bana yenisini alır. Zenginler ya da alayım.
Neyse, gitti kardeşim. Evet, hepiniz kraliyet ailesinin taç giyme törenine hoş geldiniz. Sayın sevil sey, seyirciler, bugün kayıp kızımızı bulduk ve ona tacını takacağız.
Ben taş takma yardımcısıyım.
Dı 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 dı.
Söylemesen olmayacak mıydı? Bana takarken de söylemişti.
<laughs>
Tu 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 tu.
Bu sanki bana biraz...
Kızım bana da ilk taktıklarında ben de bol oluyor demiştim. Hala da bol oluyor ama takmak zorundayım.
Bunu her gün takmasın.
Olur kızım, bir şey olmaz. Şu anlık tak da millet görsün, tamam mı? Hı. No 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 no. Ve işte kızımız. Vay be, o kadar o kadar büyüttüm. Yerlerde süründürdüğüm kız. Demek ki kraliyet ailesinin kızıymış. Yerlerde yattığımız. İnanmıyorum. Bu kız kraliyet ailesinden miymiş? Ay zortladık kanka ya. Gel gidelim buradan. Daha da fazla zortlamayalım. Kız şimdi bize her istediğini...
Ve ve herkesin gitmesi yasak.
Ah. <clears throat> Şimdi bu kız bize istediğini yaptırır ya. Bu prensesmiş ya. Ve şimdi hepiniz dağılabilirsiniz. Dağılın. Kış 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 kış. Düzgün kovsana. Allah'ım yarabbim. <clears throat> Gider misiniz lütfen efendiler hazretleri? <clears throat> Tamam biz gidelim. İnanmıyorum, hayatımda ilk kez bir bana efendiler hazretleri dedi. Kanka hadi gidelim ya. Yeah bro, altı kere altı otuz altı bıyığı yok kaldı. Hua.
Aa!
<laughs> Kanka. Allah'ım yarabbim ya. Ya yandık ya, rezil olduk abi. Evet kızım. Odana gidebilirsin. Odana bakabilirsin. <laughs> Gitmiş bile.
<laughs>
Ben de yıllardır burada yatıyorum işte.
<laughs> Sen hiç oradan kıpırdamadın mı?
<gasps> Ya kıpırdadım da abla ara sıra yani. Yemek yemek için falan kalktım arada.
Yani <laughs> yıllardır böyle ters mi yatıyorsun?
Sonra geri yattım. Yok ya, şimdi ters yatayım dedim, biraz sıkıldım da.
Bir şey diyeceğim. Bir tane çizgi film karakteri vardı ya kedi. Onun gibi sahne. Anca yemek yiyip uyuyorsun.
Garfield mı? En sevdiğim çizgi film.
Evet. Çizgi filmde mi izliyordun?
Tabii ki de izliyorum. Anneme telefonu getir diyorum. Ay, yani hizmetçiler anneme dersen beni gebertir. O yüzden. Çok güzel bir yaşam ablacığım. Hoş geldin.
Odan. O, o.
Ha bu arada. Prenses oldun diye okula gitmiyorsun anlamına gelmiyor. Yine gideceksin, haberin olsun ya.
Biliyorum.
Ay.
Bir şey diyeceğim ya, sen daha iki aylık değil misin? Nasıl konuşuyorsun?
Ya bana hizmetçiler konuşmayı öğrettiler abi.
Bir de keko olmayı öğretmişler sana.
Yok, ben onu YouTube'dan öğrendim abi.
Bir de iki aylık çocuk YouTube'a bakıyor.
Tabii ki de bakıyorum, ne sandın abi? Garfield nasıl en sevdiğim çizgi film olsun o zaman?
Bana abi değil, abla diyeceksin.
Aba.
Hani konuşmayı biliyordu lan bu.
Biliyorum tabii ki, ne sandın? Abla.
<laughs>
Abla! Beni deli etme.
Arkadaşlar neyse, bunlar konuşurken biz videoyu kapatalım çünkü çok uzadı. Bay bay.
Ve bu mas Ve bu masal burada sona ermiş.